Selam millet, ben Şefik ve bu da inFamous ya da Amerikalılar nasıl diyor? inFamous Second Son. İlk defa bir konsol oyunundan kayıt yaparken beni de görüyorsunuz. Çünkü düzenek kurdum artık. Yani burada kurduğum düzeneğin bir fotoğrafını belki çekerim ve size <laughs> paylaşırım. Yayın yaparken, daha doğrusu çekim yaparken burada kurduğum düzeneği görmeniz lazım. Lafı fazla uzatmıyorum. Bu oyunun serisini çekmeyi düşünmüyordum ama madem <clears throat> böyle bir deneyeyim dedim. Bu arada seri, yani oynamadım sayabilirsiniz beni. Bu oyunu ilk defa oynayacağım. Ve bakalım nasıl olmuş. Çok övdüler. Görsel olarak çok övdüler. Bizim dergiden tanırsınız. Tuna inceledi bu oyunu. Ve görsel olarak efsane dedi. En azından şu ana kadar gördüklerimiz açısından. Ve bakalım öyle miymiş? Hemen start diyelim. Update mi? Yapma. Evet, update tamam. O arayışı görmediniz. Start'a basalım bu sefer ve oyunu açalım artık. Görme vakti geldi. Sucker Punch yine serinin yapımcısı. 3. oyunda da tabii ki koltuktalar. Bu arada bu oyunun, yani 3. oyunun Türkçe seslendirme ve altyazı desteği var. Zaten bunun haberiniz vardır. Benim yeni haberim oldu. Hemen continue diyelim. Direkt menüye gidersek diyeceğim ama önce bir hikayeyi görelim. Bir an aklıma Alan Wake geldi niyeyse. Deniz feneri her zaman Alan Wake'i hatırlatıyor bana. Ortamda ağaçlar falan. Ama burası daha canlı bir yere benziyor. Bu arada ben hemen bir oyunu sadece durdurabiliyoruz peki. Dil ayarlarına girecektim ama Türkçe altyazıyı da açmak için Güzel bir sahil kasabası diyeceğim ama güzel olduğundan şüpheliyim. Böyle sanayi bölgesi gibi mi yoksa? Aa, bizim eleman. Neydi adı? Çatılarda geziyor çocuğum. Yalnız 60 FPS görüntü varmış. Hayran kaldım. Ha, ne diyor? Çalkala diyor. Tamam. Bu muhtemelen... Bir dakika, bunu sprey olduğu için. Ha, tamam. Bunu yaptığımız zaman... Aman nereye spreyledim, bir dakika. Ha, şöyle sprey yapacağız. Aa, güzelmiş. Böyle sprey yapmayacağız herhalde ama dur bakalım. Şurayı bir doldurayım ben. Ve çok ilginç bir tecrübe oluyor benim açımdan. <laughs> Ben rastgele boyuyorum yalnız şu anda. Ben batırdım bunu. Full kapamak mı gerekiyordu yoksa? Evet, bayağı ilginçmiş bu sprey olayı. Vallahi bütün tabelayı doldurdum. Evet, tek istediği buymuş. Ben bayağı batırdım. Hı. Tamam. Ya ben neyi yanlış yapıyorum ya? Vallahi bir şey yanlış yapıyorum ama ben burayı boyuyorum arkadaşlar. Ha, kağıt yapıştırıyor ya. Bu şeyden de hiç anlamıyorum ha, sprey olayından. Kağıtla doldurduk ki orayı. Tabii ben o boşlukları siyah boyuyorum şu anda. Tamam. Tam bu sefer anladım. Gel gör ki ben anlayana kadar o iş bitti.
Hey, if art is a crime, then just...
Hop.
Damn it. Think, Delsin, think.
Evet, polis geldi tabii, oradaki aktiviteyi hemen anladılar.
Ah, party at the Longhouse. Just gotta get there, mingle, establish an alibi. I'm a goddamn criminal mastermind.
Kaç bakalım. Sessizce. Bu arada oyun gerçekten görsel olarak şahane gözüküyor.
Right.
<clears throat>
Yeah, this should work. Oh, genius. Real genius.
Who's out there?
Teyzeciğim bir şey yok.
It's just me, Betty. Would you put this stapler down?
Delsin,
Seriously.
what are you doing here? Why aren't you at the big to-do at the Longhouse?
Yeah, I just didn't feel all that accomplished tonight, but you look amazing. It looks great on you. Seriously.
What were you doing up on the roof, hmm?
Nothing, just...
Were you up to mischief?
Hı. Polis geldi kapıya.
You were up to mischief.
Okay, well, come on, seriously, what are you going to do here?
Well, I have no choice. He's a cop.
Tabii ki.
I have to be back here in 5 minutes, and if you're still here...
Thanks, Betty.
This is the last time.
Last time.
Bu kaçıncı son Allah bilir.
Now I have to go back to my office. Apparently, I'm getting a phone call.
Evet, o kapıyı aç diyor. Ben oyunu durdurup sonunda bu bölüm çıktı.
Cannot believe
Gelelim dil seçeneklerine. Evet, nerede o? Oyunun dil seçenekleri nerede? Çok güzel bir noktaya parmak bastığımı düşünüyorum. Aa, bende yokmuş. Tüh. <clears throat> Bende Türkçe dil desteği mi yok? <clears throat> Allah Allah. Evet, dil seçeneği diye bir şey var ama burada şey yok. İyi, ne yapalım? İngilizce devam edeceğiz oyuna maalesef.
anything better to do.
Şimdi de buradan çıkışın arka kapıya gidecekmişiz. Betty beni nereden uğurladı? Oradan uğurladı. Evet, kapı burada. Şuradan bir çıkalım bakalım.
Hello, freedom. And now the easy part. Get to the longhouse, set up an alibi.
Şimdi oraya gideceğiz. Yalnız kontrolleri görmeden aman. Oraya güvenli bir yol bulacağız. Peki. <clears throat> Hop. Bayağı kendi iniyor zaten. Birçok şey kendi yapıyor. Bir bakalım, emin olun. X'le atlıyormuşuz. Hop. Atla, bir şey olmaz sana oradan. Belli ki sen süper. Hop, orada bir şey var. Bir dakika. Tamam, Longhouse'a gideceğiz de ben böyle arada parlak bir şey gördüm ve böyle basıp yakalayasım geliyor.
Get out of my way.
Şuraya tırmanabiliyor musun sen? Yapabiliyorsun. Öyle yeteneklerin de var. Güzel. Hop. Aa, güzel. Her yere tutunabiliyorsun. Yetenekli bir çocuğa <laughs> benziyordun zaten. <clears throat> Buradan da tırman. Ha, klasik yöntemler. Peki. Buradan Yanlış yere mi kıvrıldım bir soldan deneyeyim de. Yoksa o boya bize nereye gideceğimizi mi gösteriyor?
Ah, gull crap.
Evet, kuşların bütün oraya yaptığı pislik şu an eline bulaştı çocuğun. Evet, koşmaya devam. Buralardan bir şey bulamıyor muyuz? Çok mu iyi niyetliyim? Yerle bir etkileşime girseydik fena olmaz yalnız. Yok, buradan gidiş yok gibi sanki. Şuradan devam edelim. Bu arada karakterin çevreyle etkileşim mekaniğini de öğrenmiş oluyoruz bu küçük yolculuk sırasında Longhouse'a giderken. Şu duvardan duvara atlama olayın var mı? Yok, o kadar değil. O Titanfall'da kaldı. Kumda izim kalıyor mu? Yok. Daireyle ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Kare hiçbir şey. Fener'e gidesim geldi. Neyse, neyse dur. Ben yoluma devam edeyim. Tırman. Hadi buraya da atla. Hadi bakalım. Şimdi yolumuz şuradan geçiyor herhalde. Tamam. Yalnız manzara da muazzammış ya. Şöyle izlenebilir yani çevre. Yeteri kadar beklersek güneş batar mı acaba? Yoksa hayal mi? Bu detay şimdilik bir hayal mi oyunlar için? Gece gündüz dönüşüm olması için uygun değil bu oyun. Kuşlar.
Shoo, shoo! Shoo, get out of here.
Evet, onları da kovduk. Buradan karşıya mı atlayacağım? Atlarım ya. Ah, orada bir şey vardı ya.
That was close.
Onu gördüm ama neyse. Şuradan devam. Tırmanalım. Tırman. Hah. Evet, çok az kaldı. Oyunun bu kısımlarında Lara Croft gibi ilerliyoruz. Zıplıyoruz, hopluyoruz ve yine leylek pisliği. Yapacak bir şey yok evladım.
Don't look down, don't look down, don't look down.
Aşağı bakma diyor. Ben direkt baktım ya. Neyse, olur öyle. Ve evet. Tırman. Hı.
And the plan is working perfectly.
Keşke bir şey bulsaydım ya. Neyse, girişe geldik. Open the door. Nasıl açıyoruz? Ha. Gamepad'in şu dokunmatik ekranına böyle bir dokununca oldu.
Hey, man. I've been looking like forever for you. We should probably just get inside.
Pek iyi karşılanmadık yalnız.
Do you have any idea how embarrassing it is for me to keep arresting my own brother over and over and over again?
Maybe you should stop arresting your brother over and over and over again.
Do you think this is a joke?
No,
Abimiz polis çıktı.
Is this how you want to leave your mark on the world, huh?
I don't.
You think this would make our parents proud? Misdemeanor vandalism?
Listen, man, there's a lot of scary shit in the world, and while I'm out there actually trying to assert my talent and cause...
You're trying to assert your talent. I mean, what the hell are you even talking about?
Why do you always do this, Reggie? Why don't you just let me be who I am?
No, explain it to me. Tell me what big, bad, scary shit you're gonna Sarah's from.
If you would listen, I would explain it to you.
Really, because I don't seem to get it.
Reggie.
What?
Truck.
Eyvah.
Ne bu ya? Evet, iki tane adam kaçtı oradan.
I'm going after those two. You stay back. That thing's gonna blow.
Şimdi onları...
Stay away from the exploding thing. Got it.
Ha, gidiyormuş. Evet. İlk başta bir...
What the hell's the military doing here?
Aha. Kaldıralım onu. Adam...
Holy shit, dude.
Oh, thanks, man. I thought I was gonna die there.
Hey, you all right?
Oh! Hey, let him go!
Oba.
Just let him go and keep your hands where I can see him. I don't want to hurt nobody. I just want to get going before she gets here. I said let him go or I will shoot you.
Reg?
Eyvah eyvah.
I said I don't want to hurt nobody.
Aa. Evet, orada hızlı bir geçiş oldu. Bir olaylar zincirini gördük. Ve bir anda ayıldık. Şu an karakterimize adeta örümcek adamın örümcek tarafından ısırılması gibi sanırım bir şey geçti ve çevresinde bir şeyler dolanıyor ama onlar sadece duman mı yoksa?
Reg? Gotta find Reggie.
Aha.
The hell was that? What the hell?
Ya artık sen de normal değilsin.
What's happening to me?
<laughs>
Oh, God, no!
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol.
Stop it, stop it, stop it!
Ölecek çocuk nerede? Şu an kontrol bende değil, kendi kendine.
What the hell is going on?
Şuraya gitmeye çalışsan. Hah.
Oh my God. Oh my God. Make it stop!
Ya böyle bir güçle bir anda kendinize gelseniz ne yaparsınız?
Reg! Reg, I really need you!
Evet, oraya gidemiyoruz. O kadar değil.
No, I gotta get through here.
Şu olay yerine bir daha gidelim. Aa, iyi peki. Smoke dash yapıp ağaçların arasından, devrilen ağaçların arasından geçebiliyormuşuz.
What's going on?
Karakterimiz engel tanımıyor.
Reggie!
Bunu öğrendik. Aha.
No! Reggie!
Eleman zıvanadan çıktı yalnız.
Reg, you okay?
Nelson, what was that?
I gotta get that thing off you.
Reggie nerede ya?
You just...
I gotta get you out!
Yeah, okay. Okay, just help me push.
Pardon, pardon. Sana yardım edecektim. Pardon. Ne yapıyoruz? Basıyor muyuz? Ha, güzel. İki parmağımı da basınca
Oh, dear God.
No, no, no!
oraya.
Ya gördün mü kardeşine neler oldu?
Can't stop it, man. I can't stop it.
Artık özel gücü var.
It's okay.
Reggie, I can't stop it, man.
It's okay. It's okay. You're okay. Just breathe. Breathe.
Bu nasıl bir felakettir ya? Özel gücü oldu çocuğun.
I'm one of them, man. I'm one of them.
No. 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 You are my brother. All right? You are my brother.
Okay.
This thing with you is gonna pass. I promise. We'll fix it. All right? You with me? You with me?
Okay.
Okay. Get out there. There is a bioterrorist. We gotta stop him before he gets to the rest of the tribe. All right?
Evet, biyoteröristleri durdurmamız lazım. Yalnız
I need you. I need you right now. <laughs> All right? Come on. You good?
bize ihtiyacı var çünkü bizdeki bu yetenek bayağı işine yarayabilir. Şimdi Reggie'yi takip edelim. Yalnız ben şu koşma olayını bulamadım ya, skandal o.
Promise me you won't use any of those tricks, okay?
I wouldn't have been able to even get to you back there if I hadn't.
Just promise me you won't do that.
Hey. Hey.
Allah Allah. Bir dakika ya, şu tuşları öğrenelim.
I don't want you to
İyice amatör amatör takılıyoruz. Koşma nerede? Hop, bu değil.
happened is a good thing. Okay? Because it's not.
Evet, koşmuyoruz yani, yürüyoruz sadece. O da bizi bekliyor.
Sheriff, we can't get in! The button's jammed!
Evet, kendi kendine koşmaya başladı.
Benny's still inside.
Jeez, man, the latch is melted.
Locked. How the hell did he get through?
I think he ran through.
You can do that?
There's only one way to find out.
Nelson's a bioterrorist.
Ya.
Wait, he's not...
Ya terörist değilim ben ya. Yanlış anladınız siz beni. Allah Allah.
Vents. Good to know.
Bunların içinden de mi geçebiliyoruz? İçeri girmemiz gerekiyormuş. Hop, buraya gidip bir sonraki bacadan çıkıyoruz. Güzel. Ve içerideyiz.
Wow, that should have hurt.
Çocuk yalnız cool yürüyüşünü hiç bozmadı yani, böyle bir yetenek kazanmış olmasına rağmen.
Betty! Where are you, Betty? Ugh.
Hop. Bu bize göre değilmiş. Evet, şu an God of War'a bağladık arkadaşlar.
Yeah, this will work.
Zincirimizle.
Don't want to spoil the surprise.
Bir de alev kaplayınca zinciri bayağı God of War'a bağladı yani. Evet, önümüzü, evet, şuradan devam edecekmişiz.
Almost there, Betty!
Yalnız bu renk paleti bayağı iyi.
Gotta get out of here, lady.
Aha,
I'm
Stay away from me!
Betty.
trying to help you, lady.
No, stay away from me!
Stop!
Stop! Delsin!
I was just trying to create a diversion. I didn't know anybody was in here.
You did this to me!
You're a conduit?
Betty, I'll explain later, but you gotta get out of here now.
Good, I'm gone.
Oh, not until you fix this first!
Oba.
I spent most of my life behind bars. It's easy enough to bust out. You just gotta wait for that golden opportunity. When I got my powers, hell, I was unstoppable.
Gerçekten durdurulamaz biri oldu.
Until the DUP caught up with me. Yeah, they got a special hole they like to toss folks like me in. Figured out a way to bind us all up so we couldn't use our powers. But that also meant they had to feed us, wash us, even wipe our goddamn asses. That's no way for a man to live.
Kolları bağlayınca tabii etkisiz hale gelmişler. Onları besleyip yıkamışlar.
No way. They had this red-headed bitch there, really into needles and scalpels. She called what she did to me tests. But if you do enough time, you learn a few tricks. Just gotta be patient. Sooner or later, they'll screw up. They always do. You maybe see something or you hear something, learn things you weren't supposed to know. So when that bitch put the three of us in that wagon, I knew what was coming. A golden opportunity.
Evet, işte olayın geldiği noktayı da gördük. O kamyonun niye devrildiğini şu an gördük.
I saw you poking around inside my head.
It was me? I thought that was you.
You saw it, right? That DUP prison. If she catches you, that's where you're going. Wait, wait, wait!
Hop, yine kaçtı ya. Kapılardan geçmek evladım.
I'm warning you, kid. Back off!
I'm not going anywhere
Peşini bırakmaya niyeti yok dersenin bu işi halledeceğiz.
till you fix this!
Listen, I don't know what happened, but you better be ready to disappear.
Why?
You're a conduit now, kid. A bioterrorist. Welcome to the world of run for your life.
Bu bayağı saldırıyor. Ben o Hank'i defeat edeceğiz de bu zincirle mi edeceğiz?
And that's what I aim to even if I gotta go through you.
Hop. Sen neredesin ya? İçeri kaçmayalım.
Hey, you made me, you owe me!
Gel buraya. Senin işin kolay ya.
Not going anywhere until you fix this!
Sen çok...
This ain't something that can be fixed.
Then at least show me how to control it.
Aman.
Ain't got time. DUP's coming, and she knows I'm onto her plan.
Hadi. Tamam, o saldırırken belli ki o dash hareketimizle kendimizi koruyacağız. Sonra o saldırırken de saldır. Hop, böyle kaçacağız.
You ain't listening. Back the hell off.
Oh.
Evet, yine kaçtık. Fazla gittik bu sefer ama yine ben ona...
This fire's only gonna buy 2-3 minutes diversion tops. I gotta get now. Ain't going back to Kurt and Kay.
Yeah, well, whoever's coming is coming for you, man, not me.
You've been seen, son. Folks here know about you.
Yine kaçtı ya.
She's got a way of making people talk.
Gel bakayım buraya. Aman. O tam ateş ederken belli bir şeyde kalıyor. Yine kaçtı.
I didn't ask for this!
Good luck, kid.
Oh, hell no. No way I'm gonna die in a fish guttery.
Ben kapıyı ekranlaştık ve nereye çıktık?
Listen, let me go. Let me walk away.
Hayda.
Nobody's ever got to know about any of this.
Aa.
Wait a minute. Stop. Let's talk about this.
Oh, Henry, I am so very disappointed in you.
Bahsettiği kadın bu olsa gerek.
Well, we got him, right? I flushed that mean old conduit for you. Good job, everybody. Especially you, guy.
Bioterrorist! Henry Daughtry was a bioterrorist. Conduit is a word used by traitors who sympathize with their cause. You're not a traitor, are you?
Hayır.
I try not to be. <laughs>
You seem nervous.
No, I'm not nervous.
Biraz gergin çocuğumuz ama inkar ediyor.
It's been my experience there are only two reasons for people to be nervous. Either they're cowards, or they have something to...
İnsanlar iki durumda tedirgin olurlar diyor. Biri ya korkaklarsa ya da bir şey saklıyorlarsa dedi.
Yeah, I also get nervous around pretty girls.
Ayrıca çevrelerinde güzel bir kız varsa diyerek
You were in there with that bioterrorist for some time.
<laughs> kıvırmaya çalıştı.
Did he share anything with you?
Seninle bir şey paylaştı mı diyor ama
Share.
Did he say anything to you? Share any of his ramblings about conspiracies?
vallahi pek paylaştı demez bizimle bir şey. Böyle birbirimizin zihnini okuduk sanki.
Oh, no, he didn't. He didn't share anything.
Good. That's good to hear.
Ablamız bunu duyduğuna sevinmiş.
See, we are engaged in a life and death war with these bioterrorists, and it's my job to do whatever it takes to ensure that we win that war.
What? That's kind of funny because <laughs> aren't you a bioterrorist too?
Aha.
Okay.
Kızdırmayalım teyzeyi.
Yes, I am. Sometimes you have to fight fire with fire. And it's clear now that you're not a coward, which means there's something that you're not telling me.
What are you doing? You can't do this, you crazy? I've got rights!
And I have the legal authority to suspend those rights whenever I feel it's necessary, like now, for instance. I'll ask again. What happened in there?
And I will tell you again.
Oha.
I'm told that hurts.
Maybe I know what happened in there.
No! No! Betty, don't!
Really? Still nothing. Well, unless you decide that you do have something to tell me, I'll go chat with that nice old lady.
Eyvah, sen söylemezsen teyze sararım dedi.
But you should know, concrete is especially hard on brittle bones. And if she doesn't talk, I'll just move on to the next one, and the next, until I find someone who does. So do you have something you want to tell me?
Kadın konuşturmaya kararlı yalnız.
Or do you prefer that I move on to your friends here?
Evet, burada bize bir seçim yapma şeyi verildi. Yalnız renkler de iyi ve kötü arasında bir tercih yapmamız gerektiğini belirtiyor sanırım. Yalnız iyi olmanın bu oyunda zor olduğunu duydum. O yüzden denesem mi bilemiyorum. Vallahi evet, böyle yaparsak kötü olma yolunda ilk adımımızı atıyormuşuz ve insanları tehlikeye atarken kendimizi koruyormuşuz. Bunu yaptığımızda ise Betty'yi koruyarak kendi özgürlüğümüzü riske atıyormuşuz ama kahraman olma yolunda ilk adımımızı atıyormuşuz ve ben burada seçim yapmadan önce bu bölümü <laughs> bu heyecanlı yerde sonlandırmak istiyorum. Çünkü çok uzun bir giriş oldu. Artık bundan sonra Infamous'ın bir sonraki bölümünde, Second Son'ın bir sonraki bölümünde görüşürüz. Evet, polisi atlattık. Şimdi arabayı dealership'e götürüp satacağız. Tabii bu kadar hasarlı bir arabayı kaça alır? Bilmiyorum. <clears throat> Burayı kırıp döker miyim ben?